Ya bir de şu Kılıçdaroğlu'nu deneyelim. Kılıçdaroğlu nasıl bir adam bir görelim.
Altılı masadan, gerekirse ayaklarınıza kapanın. Altılı masadan kazanacak Cumhurbaşkanını çıkarın. Biz Cumhurbaşkanı olarak Mansur Bey'i istiyoruz. Başkanım size yalvarıyorum, kazanmayacak insanı sakın kabul etmeyin. Sakın bizi bir daha bir kuyunun içine atmayın. Yalvarıyorum başkanım, ben size çok güveniyorum.
Bütün araştırmalar gösteriyor ki bugün bu seçimi Erdoğan karşısında birinci turda hiçbir itiraza mahal bırakmayacak şekilde kazanabilecek bir tek aday var. Ankara Belediye Başkanı Sayın Mansur Yavaş. Kılıçdaroğlu'nun Erdoğan karşısında kazanma şansı yok.
İnsanların da bir Mansur Yavaş isteği var. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir itirazım yok. O da çıksın o zaman, adaysa adayım desin, bakarız duruma. Eğer baktık ki millet onun arkasından gidiyor, biz de gideriz kardeşim onun arkasından.
Biz Mansur Yavaş'ı Zafer Partisi olarak göreve çağırıyoruz. Sayın Mansur Yavaş, bütün kamuoyu yoklamaları Türk halkının sizi Cumhurbaşkanı olarak görmek istediğini ortaya koydu. Siz de bunu sokakta yürürken görüyorsunuz. Lütfen Türk milletinin ve Türk devletinin kaderini altılı masaya terk etmeyin. Atatürk Cumhuriyeti'ni korumak için lütfen Atatürk gibi davranın ve Atatürk gibi cesur bir şekilde Türk milletine ve Türk milletinin vicdanına güvenerek yola çıkın.
Sürücüler Kılıçdaroğlu aday olmasın.
Gönlündeki aday falan demiyorum. Çok net ve düz söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Bay Kemal.
Olma aday, yırtacağım bak, yırtacağım, aday olma, olma. Senlik işler değil, olma.
Otoriter bir yönetimi demokratik yollarla değiştirmiş
Ümit Özdağ, Zafer Partisi Genel Başkanı diyor ki Mansur Yavaş olmazsa Muharrem İnce. Zaten son açıklamasında.
Ben kimsenin yedek adayı değilim. Sayın Özdağ bir partinin genel başkanı. Ben de bir partinin genel başkanı. Sayın Mansur Yavaş da bir başka partinin belediye başkanı. Başka partileriz biz. Yani bir partinin genel başkanı başka bir partinin belediye başkanına bu şekilde. Ben bunu siyasi nezaketsizlik olarak görürüm. Partiyi niye kurdunuz o zaman siz? Adama sormazlar mı yani? Sen niye parti kurdun o zaman? Başka bir partinin belediye başkanına gel cumhurbaşkanı ol diyorsan sen partiyi niye kurdun?
Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun iradesi dışında ben hiçbir zaman hiçbir harekete girmem.
Ne yazık ki Mansur Bey halkın bu talebini bile göstermesini beklemeden esas şükranı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e, esas bağlılığı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ve Türk milletine göstermedi ve Kemal Kılıçdaroğlu'na bağlılığını bir kez daha ifade etti.
Bu üçüncü yol ne sağdan ne soldan, Atatürk'ün yolundan, ne cumhur ne millet, tek yol memleket.
Ben Kemal.
Adam gibi tıpış tıpış sandığa gideceksiniz.
Ve akılsızlar, hayatınız boyunca görüp göreceğiniz en büyük kabus olmaya devam edeceğim.
Ya memleketin bu durumunda 17 parti bir araya gelip 11 büyükşehir belediye başkanı, trilyonlarca lira para, hala seçimi alamıyorsan o zaman adayı tartışacaksın. Adayı tartışacaksın, adayı. Şimdi suçu başkasında arıyorsunuz. Kendinizde arayın. Sayın Kılıçdaroğlu, bunu yenemediğiniz için isyan ediyorum. İsyan ediyorum bunu yenemediğiniz için.